Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şimdi boşluktan önceki ilk iki cümleyi okuyalım. Oysa bu yeni, eskinin ihtiyaçlarına cevap vermemesi, beğenileri karşılamaması, eksik, yarım, arızalı vesaire olması durumunda aranmalıdır. Bu durumlar dışında illa yenilikçi olma adına ortaya konan şeyler kalıcı da olmaz. Yani yeninin ne zaman ortaya çıkması gerektiği ve yeninin ne zaman kalıcı olamayacağına dair bilgi vermiş. Öyleyse bununla alakalı bir şey bulacağız. Dolayısıyla yenilik peşinde olan sanatçı önce eskiyi ortadan kaldırmalıdır. Hayır, bundan bahsetmiyor. Sonuçta sanatta bir değişim fırsatını kaçırarak eskiye mahkumdur. Hayır. Herkesin bu yenilikleri kabul etmesini istemek ancak bir, bundan da bahsetmiyor. Sanatta yenilik yapmak güçlü ve sağlam bir birikim ister. Yok. Yerine getirilmek istendiği eskinin gölgesinde yitip gider. Evet. Ne yapacaksın? Bu durumlar dışında illa yenilikçi olma adına ortaya konan şeyler de kalıcı olamaz. Yerine getirilmek istendiği eskinin gölgesinde yitip gider. Öyleyse bu parçada boş bırakılan yere E seçeneğinde cümlenin getirilmesi çok uygun olacaktır. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdaki cümlelerden hangisi getirilebilir? Evet. Boşluk bırakandan sonraki ilk iki cümleyi bir okuyalım. Çünkü bilgiyi kendi başına var olan bağımsız bir sorun kılığına soktular. Kimse tarafından anlaşılmayan, anlamlandırılamayan çetrefilli bir öcü gibi tanıttılar. Ee, burada birileri e, bir eleştiri vermiş çünkü demiş burada bir açıklama yapıyor. Öyleyse bununla alakalı açıklama yapacak bir şey bulmamız lazım. Bilgiye ulaşmak eskisi kadar zor bir iş değil artık. Hayır, bunda yok. Günümüz dünyasında bilimin gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Çünkü vesaire demiş ama çünkü den sonra verilen bilgiyle B şıkkındaki cümle arasında bir ilişki yok. Günlük hayatta kullanılmayan bilginin insanın yararına olduğu söylenemez. Hayır, bundan da yok. Bilgi yalnızca eğitimle değil, insanın deneyimleriyle oluşan bir birikimdir. Çünkü demiş yok, hayır. Sanılanın aksine modern zamanların insanı eskiler kadar bilgili değil. Çünkü bilgiyi kendi başına var olan bağımsız bir solan, sorun kılığına soktular. Kimse tarafından anlaşılmayan, anlamlandırılamayan çetrefilli bir öcü gibi tanıttılar. Bu tutum, bilginin kaynağından uzaklaşmasına, insanın küçük bilgilerde uzmanlaşmış belli sınıflar ayrılmasına yol açtı. Evet, E şıkkı bu parçada boş bırakılan yere getirilirse cümle anlam akışına göre daha düzgün olacaktır. Bu yüzden doğru cevap E şıkkıdır. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Evet, boş bırakılan yerden önceki ilk iki cümleyi bir okuyalım. Onu durduramazsınız, sus dersiniz, korkutmaya kalkarsınız, her şeye katlanır, kellesini verir, gene de sonunda doğru bildiğini söyler. Çünkü tutkunun engel tanımadığı gibi, evet, engel tanımadığı gibi bir başka şey de engel tanımaz. Buna bakacağız.
Düşüncelerin de engellenmesi mümkün değildir. Tamam. Tutku gücüyle donanmış düşünce de engel tanımaz. Evet, engel tanımama, engel tanımama. Öyleyse B şıkkı bu parçada boş bırakılan yere getirildiğinde cümle daha oturaklı bir cümle olacaktır. Bu yüzden doğru cevap B şıkkıdır. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Bakalım. Aklınıza alternatif bir sürü başlık gelir ama hiçbiri gönlünüze yatmaz. Ya içeriği tam ifade etmediğinizi düşünürsünüz ya da yeterince etkili olmadığını. Şimdi burada başlıkla alakalı bir şey vermiş. Öyleyse bunlara ile alakalı bir şey bulacağız. Kitaplara isim koymak oldukça kolay. Bir dursun. Kitaplarıma isim seçerken oldukça zorlanırım. Evet. Ne diyor bak, bir sürü başlık aklınıza gelir ama hiçbiri gönlünüze yatmaz. Bu bir zorluk mudur? Evet, öyleyse B seçeneği bu parçada boş bırakılan yere getirilebilir. Bu yüzden doğru cevap B şıkkıdır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra sahaf sıradan kitap satan insan demek değil, kıymetli kitabı kıymetli insana satan kimse demektir cümlesi getirilirse anlam akışına uygun olur. Sahaflar günümüzde sadece eski kitaplar satılan mekanlar olarak bilinir. Oysa bu meslek bizim tarihimizde çok eski ve önemli bir gelenektir. Bu sebepten günümüzde sahaflar için yapılan tanım sığ bir tarif olur. Sahaflar çok ayrı ve bambaşka bir alemdir, ayrı bir kültürdür. Şimdi bu sebepten dediğine göre burada e, bir başka şey olması gerekiyor. Yani üçün olduğu yere başka bir şey getirmemiz gerekiyor ki öncüldeki cümleyi verdiğimiz zaman oysa bu meslek bizim tarihimizde çok eski ve önemli bir gelenektir. Sahaf sıradan kitap satan insan demek değil, kıymetli kitabı kıymetli insana satan kitap demektir. Bu sebepten günümüzde sahaflar için yapılan tanım sığ bir tarif olur. Evet, e, ikiden sonraki kısma öncüldeki cümleyi getirdiğimiz zaman cümle çok oturaklı oluyor. Bu yüzden anlam akışına uygun olduğu için ikiden sonra getireceğimizden doğru cevabımız A şıkkıdır. Bu parçanın sonuna hangisi getirilebilir? Şimdi boş bırakılan yerden önceki ilk iki cümleyi bir okuyalım. Evet, hatta hepsini okusak da olur. Öğretmenlik ve yöneticilik yapıp eğitime uygulayıcı olarak hizmet etmek büyük önem taşır. Meslek hayatının tümünü ya da uzun yıllarını bu uğurda geçiren birçok şair ve yazar vardır. Üstelik onların bu alandaki gözlem ve deneyimlerini büyük ölçüde eserleriyle yansıttıklarını da görürüz. Onların eğitimimize yaptıkları hizmetler, getirdikleri yenilikler saymakla bitmez. Burada bunu getiremeyiz. Bu bakımdan onların eserlerini iyi incelersek o dönemde, o dönemin eğitim değerlerine de ulaşabiliriz. Evet, burada bak B şıkkı e, bu parçada boş bırakılan yere getirilirse çok uygun olacaktır. Bu yüzden doğru cevap.
Numaralanmış cümlelerden bir paragraf oluşturulmak istense ilk cümle aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi e, sıralamamızı bakalım. İlk cümlemiz Oğuz Atay'la başlayan dört nolu cümle olacak. Sonra bir olacak. Sonra iki olacak. Sonra üç olacak ve en sonunda beş olacak. Bize ilk cümleyi soruyor. İlk cümle dört olacağı için doğru cevabımız D şıkkıdır. Bu parçada boş bırakılan yere anlam akışına göre aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi en uygun olur? Şimdi boş bırakılan yerden önceki ilk cümle ve sonraki ilk cümleyi okuyacağız. Dilin konuşma ve yazma imkanları doğallık ve edebilik yönleriyle kullanılır. Günlük hayatta kullandığımız kelime ve söz kalıpları günlük ihtiyaçlarımızı gidermek için birer araçtır. Öyleyse burada günlük dille alakalı bir şeyden bahsedecek, onu bulacağız. Evet, doğan dil, evet, ne diyor? Doğallık ve edebilik yönlerinde kullanılır. Doğan dil her gün herkesin evde, sokakta, çarşıda, pazarda kullandığı iletişim dilidir. Ee, bunu getirebilir miyiz? Evet, getirebiliriz. Öyleyse bu parçada boş bırakılan yere en uygun olarak A seçeneğinin getirilmesi uygun olduğu için doğru cevap A şıkkıdır.